Dünyanın derinliklerine inmek, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birine adım atmak gibidir. Ancak bazı derinlikler, bilinçli olarak keşfedilmemeyi tercih eder. Bugün, Krubera Mağarası'nın korkunç derinliklerine dağılacak, bilinmeyenle yüzleşeceğiz. Hazır mısınız? Krubera Mağarası, dünyadaki en derin mağara olarak bilinir. 2197 metre derinliğiyle, kayalardan ve karanlıktan oluşan bir dünyaya açılan bir kapı. Peki, bu derinlikte neler var? Yeryüzünden binlerce metre aşağıda, insanlar neyle karşılaşır? İşte, bu soruların yanıtı belki de hiç bilmememiz gereken bir şey. Gürcistan'ın Batı Kafkaslarında bulunan bu devasa mağara, ilk kez 1960'larda keşfedildi. Ancak asıl büyük keşifler 2000'li yılların başına kadar gelmedi. 2001'de, Rus mağara keşif grubu, mağaranın daha derin kısımlarına inmeye karar verdi. Ama o gün, hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Her adımda daha da karanlık bir dünyaya adım atıyorsunuz. Adımlarınızın yankıları, karanlıkta kayboluyor. Mağara, yalnızca bir yeraltı dünyası değil, aynı zamanda zamanın ve insan aklının sınırlarını zorlayan bir gizem. Krubera, derinlikleriyle insanın zihnini zorlayan bir mağara. Yüzlerce metre aşağıya indikçe, havadaki oksijen miktarı azalır, su kaynakları giderek daha yoğun hale gelir. Tünellerin bazıları o kadar dardır ki, sadece karın üstü sürünerek geçebilirsiniz. Ama bu sadece başlangıç. İnsanlar bu derinliklere inmeye başladıklarında, korkuları başlar. Derinlere indikçe tüyler ürpertici sesler duymaya başlarsınız. Hava soğur, su damlaları bir anda her yere düşer. Karanlık bir boşlukla baş başa kalırsınız. Burada, ışık kaybolur ve gerçek tehlike, her an sizi izleyen sessiz karanlıkta gizlidir. Krubera Mağarası, sadece derinliğiyle değil, aynı zamanda tehlikeleriyle de ünlüdür. Mağaranın içindeki su akıntıları, büyük taş düşüşleri ve toprak kaymaları yer altındaki yaşamı tehdit eder. Bir kez daha aşağıya inmeye karar verirseniz, sabırlı ve dikkatli olmanız gerekecek. Ancak Krubera'da en korkutucu şey, karanlıktır. Her şey gözlerinizin önünde kaybolur. Sadece yüksek sesle yankı yapan nefes alışlarınızı duyarsınız. Çevrenizdeki karanlık, her an sizi yutmaya hazır gibidir. En yakın arkadaşınız, kaybolmuş olabilir. Çekişen sesler ve adımlarınızın yankıları, gerçekliğin sınırlarını zorlar. Krubera'nın derinliklerinde, aşırı koşullara dayanıklı bazı canlılar hayatta kalmayı başarmıştır. Bu yaratıklar, hiçbir zaman güneşi görmemiştir. Her biri, sonsuz karanlıkta hayatta kalmak için evrimleşmiş birer canavardır. Su altındaki derinlikte, hiç görülmemiş yaratıklar sizi izler. Ama bunlar, sadece başlangıçtır. Karanlık, tek başına hayatta kalmaya çalışan bir insanı yavaşça yutar. Bu mağarada yalnızca sessizlik ve karanlık var. Her şey kaybolur, zaman bile durur. Çünkü burada, zihinsel çöküş başlar. Krubera, sadece derinliğiyle değil, insan ruhunu tüketen karanlığıyla da korkutucudur.
Zihniniz, bu derinliklerin baskısıyla bozulur. Burası, insanın akıl sınırlarını zorladığı bir yerdir. Krubera mağarasında kaybolanlar yalnızca bedenleri değil, ruhlarıdır. Derinliklerinde asla geri dönmeyecek olanlar vardır. Karanlıkla baş başa kalan her bir keşifçi, kaybolmuş bir gölgeden başka bir şey olamaz. Ve şimdi, Krubera'nın karanlık derinliklerinden çıktığınızda, şunu unutmayın, karanlık asla tamamen kaybolmaz. Ve belki de, Krubera'nın derinliklerinden gelen bir şey, size yakın bir yerde hala bekliyordur. Dünyanın en derin mağarasına dair sırları keşfetmeye devam etmek için abone olmayı unutmayın.